Geçtiğimiz haftalarda doğa koruma milli parklardan birimize teslim edilen yaklaşık bir buçuk aylık olduğunu düşündüğümüz yavru baykuşumuz bizim himayemiz altında özel beslemeye alındı. Tedavisi ve bakımları tamamlandıktan sonra biraz da tabii büyüdükten sonra doğal yaşama geri bırakmayı düşünüyoruz kendisini. Etçili olduğunu bildiğimiz baykuşumuzun protein ağırlıklı beslenmesini elimizdeki bulunan yaşmamalarla sağlıyoruz. Aliş ismini verdiğimiz yavru baykuşumuz şimdiden işlemimizin maskotu olmuş durumda. Sonuçta annesi değiliz. Şu an doğal yaşama geri döndüremediğimiz için bir kafeste bakmak durumundayız. Kafeste yeteri kadar kanat egzersizini yapamadığı için kanatlarının gelişme için ara ara bu egzersizi gerçekleştiriyoruz. Nasıl büyüdü bu? Nasıl büyüdü bu? Hı. Bu çok güzel değil mi? Alişko!